Düşünce bir akıntıdır ama bazen o akıntının yönü değişir. Uranüs yedi Temmuz iki bin yirmi beşte İkizler Burcu'na geçiyor. Bu sadece bir burç değişimi değil, bilginin, iletişimin, algının başka türlü akmaya başlayacağı bir eşik. Uranüs devrimlerin, ani kırılmaların, uyanışların gezegenidir. Onun geçtiği yerde bildiklerimiz sarsılır, alıştığımız yapı değişir, zihnimiz yeni bir yöne çevrilir. İkizler ise zihnin, merakın, düşünsel akışın burcudur. Uranüs bu burca adım attığında rüzgarın yönü değişir. Artık bilgiye ulaşma şeklimiz, konuşma biçimimiz, öğrenme ve öğretme dilimiz dönüşmeye başlar. Bu geçiş ilk olarak yedi Temmuz'da başlıyor ama kalıcı değil henüz. sekiz Kasım'da Uranüs yeniden Boğa burcuna dönecek. Yani şimdilik sadece fragmanı yaşıyoruz. Bir fikir gibi geçip gidebilir ama izini bırakır. iki bin yirmi altı Nisan'ında ise bu geçiş kalıcı olacak. O yüzden bu dönem zihinsel uyanışın ilk kıvılcımlarını taşıyor. Şimdi bazı fikirler seni tedirgin edebilir. Bazı cümleler günlerce aklından çıkmayabilir. Eski düşünce kalıpların çatlayabilir. Belki de yeni bir merak alanı doğabilir içinde. Bunların hepsi Uranüs'ün ikizlerdeki ilk dokunuşlarıdır. Bu geçişin gölge tarafı da var. Bilgi kirliliği, zihinsel bölünmüşlük, çok sesli ama az derinlikli bir iletişim hali. Ama dikkatli olanlar için bu dönem zihinsel berraklık, algı temizliği ve öğrenme coşkusunu yeniden kazandırabilir. Uranüs geçmişte de İkizler Burcu'ndayken büyük iletişim devrimleri yaşanmıştı. bin dokuz yüz kırklı yıllarda televizyon doğdu, bilgisayar teknolojisinin temelleri atıldı. Şimdi ise bilgi bir kez daha biçim değiştiriyor. Belki artık yalnızca ne öğrendiğimiz değil, nasıl düşündüğümüz de değişecek. Bu video Efsun'la astrolojide bu büyük geçişin ilk adımı. Kasım'dan sonra Uranüs yeniden geri adım atacak ve o dönemde daha derin içeriklerle, daha sembolik anlatılarla yeniden buluşacağız. Ama bugün bu ilk esintiyi fark etmek önemli. Çünkü bazen bir düşünce değişir ve sen farkında olmadan bambaşka bir hayata yönelirsin. Bugün zihin açılıyor, bilgi rüzgarı başlıyor. Bu geçişe hazır mısın? Uranüs ikizlerdeyken değişim dışarıdan gelmez, içeriden başlar. Zihin birden uyanmaz aslında, önce gerilir, sonra çözülür. Sonra kendi kendini sorgulamaya başlar. Bu geçiş işte tam da o iç gerilimleri görünür kılıyor. Bir düşünce kalıbı kırılır, bir soru zihnini rahat bırakmaz. Bazen ise tek bir kelime seni yıllardır inandığın bir yoldan vazgeçirir. Çünkü bu dönem neden böyle yapıyorum sorusunu sordurtur. Ve bu soru küçücük görünür ama bir devrimin kapısıdır. Uranüs devrimdir ama ses çıkarmaz. Bir anda olur zannedilir ama hazırlığı çoktan başlamıştır. İkizler ise zihnin sokaklarıdır. Merakla yürüdüğümüz, anlam aradığımız, bazen kaybolduğumuz. İşte bu iki enerji birleşince dünya başka türlü dönmeye başlar. Artık düşüncelerimizi sadece içimizde değil, teknolojide, medyada, eğitimde ve iletişim biçimlerinde de dönüştürmeye başlarız. Şimdi çevrene bak. Bilginin nasıl çoğaldığını ama aynı anda nasıl kirlendiğini fark ediyorsan işte bu Uranüs etkisidir. İkizler Burcu çok seslidir. Uranüs ise her sesi duymaz, sadece çarpanları yankılar. Yani bu dönem en yüksekten konuşan değil, en derin soruyu soran kazanır. Peki bireysel olarak bizi neler bekliyor?
Bu geçiş seni doğrudan etkiliyor olabilir. Özellikle yükselen burcun ikizler, yay, başak ya da balık ise zihinsel düzenin kökten değişebilir. Koç ve aslan gibi burçlar için bu geçiş yeni ilgi alanları, yolculuk planları, dijital becerilerle tanışma anlamına gelebilir. Yengeç ve oğlak burçları içinse geçmişten gelen fikir kalıpları artık işlemeyebilir. Eski yollarla ulaşamadığın hedefleri yeniden sorgularken bulabilirsin kendini. Uranüs ikizlerde dilin gücünü yeniden tanımlar. Hangi kelimeyi seçtiğin, nasıl bir düşünce zinciri kurduğun, nasıl ifade ettiğin önem kazanır. İçimizde bastırılmış fikirler, susturulmuş kelimeler, ertelenmiş anlatılar gün yüzüne çıkmak isteyebilir. Bir şeyleri daha farklı, daha sade ama daha çarpıcı anlatma arzusu büyüyebilir. Ama bu geçişin bir sınavı da var. Zihinsel dağılma, bilgiye boğulma. Çok şeyi aynı anda öğrenmeye çalışırken derinliği yitirme riski. O yüzden bu dönem bize şunu da öğretiyor. Her şeyi bilmek değil, neye kulak vereceğini seçmek kıymetli. Kolektif düzeyde ise bu yıllar yapay zekanın yükselişi, bilgi manipülasyonları, haber kaynaklarına olan güvenin sınanması gibi temalarla dolu olabilir. Eğitim sistemleri dönüşebilir. Sosyal medya yapıları değişebilir. Hatta belki de iletişimin yeni bir biçimi doğabilir. Zihinsel özgürlükle zihinsel karmaşa arasında ince bir çizgide yürüyeceğiz. Ve bu çizgiyi geçmemek için kendi iç pusulamızı güçlendirmemiz gerekecek. Ve unutma, bu sadece bir giriş. Uranüs Kasım ayında yeniden Boğa burcuna dönecek. Orada biraz yavaşlayacak, bize düşünmek için zaman verecek. Ama iki bin yirmi altıda tamamen ikizlere döndüğünde artık eski yollar kapanmış olacak. O yüzden şimdi gelen soruları hafife alma. Zihninde beliren çatlaktan bir ışık sızıyorsa o çatlağı onarma, içinden geç. Çünkü bazen bir düşünce değil, o düşünceyi fark ettiğin an değiştirir seni. Ve o an geldi. Uranüs artık ikizlerde. Bilgi bir rüzgar gibi sadece esip geçmiyor, seni bir yere götürüyor.